Hello everyone. Ela ile İngilizce kursumuzun 5. dersine hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Ela.
Hoş bulduk öğretmenim.
Bu hafta seninle I am fine, thanks and you. Yani iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? İngilizce'de nasıl söylenir? Bunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sevgili izleyicilerim, eğer videoları da beğeniyorsanız mutlaka beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da faydalanırlar. O yüzden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ela'cığım, geçen hafta ne öğrenmiştik seninle?
Aa,
Nasılsın demeyi öğrenmiştik, hatırlıyor musun?
evet.
Nasılsın, nasıl söyleniyor İngilizce'de?
What is your name?
Doğru mu?
Hı hı.
What is your name ne demek sence?
Merhaba.
Evet. Her şey karıştı şu an. <laughs> Bir düşün bakayım. What is your name ne demekti? What is your name'in cevabı ne demekti, hatırlıyor musun?
Hı hı.
What is your name deyince ben sana dedim hadi what is your name? Ne diyeceksin?
My name is Ela.
Heh. O zaman what is your name ne demek? Adın ne demek, değil mi?
Hı hı.
Evet. Yani senin adın ne diye sorduğumda sen de diyorsun ki my name is Ela. Biraz yüksek sesle söyle, arkadaşların duysun, tamam mı?
Tamam.
Şimdi geçen hafta biz seninle how
Are you?
Evet, bunu öğrenmiştik. Ela'cığım, tekrar edelim. Nasılsın nasıl denir İngilizce'de? How neymiş?
Are you? How are you?
Okay, how are you? Şimdi öncelikle seninle bu dört kursta ne öğrendik? Öncelikle bir onu pratiğini yapalım. Tanışalım, selamlaşalım, ismimizi soralım birbirimize, olur mu?
Hı hı.
Hello, what is your name?
Hello. My name is Ela. What is your name?
My name is Bedriye. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Okay, well done. Aferin. Çok güzel. Şimdi geçen hafta da how are you? Yani bu konuşmayı yaptık. Biriyle tanıştık. Nasılsın dedik. Hayır, nasılsın demedik. Biriyle tanıştık. İşte ismini sorduk ve tanıştığımıza memnun olduk. Artık nasılsın diyeceğiz o kişiye. How are you? Bunu öğrendik. Peki iyiyim. I'm fine. Teşekkürler. Thanks. And you. And you. Sen nasılsın yani. And you. Ya sen ya sen nasılsın demek. Okey? Şimdi tekrar yapalım. How are you? Bunun cevabı nedir Ela'cığım? I am fine.
And fine, thanks, and you.
Thanks and you. Bir daha yapalım. I am fine.
I am fine, thanks, and
Thanks and you. Hadi bir daha. How are you? Ben sana how are you diyeyim. Sen de oradan okuyarak okumaya çalış. Bana öyle cevap ver.
hı hı.
How are you Ela?
I am Fine.
Okay, fine.
Thanks.
O harika. And.
And you.
Şimdi sen de bana sordun. Dedin ki and you. Yani siz nasılsınız diye sordun. Ben de I am fine, thanks diyorum. Ben de teşekkür ediyorum sana. İyi olduğumu söylüyorum. Oldu mu? Ela'cığım, burada bir şey fark ettin mi?
Evet.
Burada.
A var.
Burada.
A var.
Peki biz ne diyoruz buna?
E.
Evet, buna ne diyoruz?
E.
Evet. Çünkü İngilizce'de A harfi A, A diye okunur.
E.
Tamam mı? I am fine, thanks and you. Hadi o zaman sen bana sor. How are you diye sor.
How are you?
I am fine, thanks and you. Şimdi and you dedim. Ben sana nasıl olduğunu sordum. Sen de bana I am fine, thanks diyeceksin. Söyle bakalım.
I am. I thanks.
I am fine. Söyle.
Thanks.
Evet, tekrar et.
I
Repeat. Repeat after me. Benden sonra tekrar et. I am fine, thanks.
am fine. Thanks.
Okay. Repeat, repeat. Tekrar et. Bir daha söyle.
I am
I am fine, thanks.
fine. Thanks.
Say again. Say again. Tekrar söyle.
Say again.
No, no, no. Sen say again deme. Ben sana İngilizce söylüyorum. Tekrar söyleyi İngilizce söylüyorum. Say again. I am fine, thanks. Say again. I am fine, thanks.
Thanks. I am fine. Thanks.
Okay. Şimdi bunu yazmaya çalışalım Ela'cığım. Bakarak yaz önce. Sonra ben sana bakmadan yazdıracağım. Olur mu? Hadi al bakalım. İstediğin kalemi kullanabilirsin. Evet. Write. Yaz. You can write. Yazabilirsin. Okay. I.
M.
Evet. Am.
Fine.
Yes. Fine. Fine diye okunur.
Fine.
Fine diye yazılıyor değil mi? Türkçe'de biliyorsun yazıldığı gibi okunur her şey ama İngilizce'de böyle değil.
Evet. Değil.
Yes. Right. Devam et.
Buraya and yazıyor ama onun İngilizce'de öyle değil.
Evet. İngilizce'de nedir?
And.
Oh, okay. Aferin. And değil mi?
And.
Evet. Devam et bakalım yazmaya. I am fine.
Fine.
I am fine. İyiyim. I am fine. İyiyim. I am fine. İyiyim.
E.
Ve bize nasılsın diye sorduğu için ona ne diyoruz? Teşekkür ediyoruz. Thanks. Thanks.
Thanks.
Evet, thanks yaz bakalım.
Burada E T.
Evet, değil mi? Orada da A var. Onu da E diye okuyoruz, değil mi?
Evet.
Evet, yaz bakalım. I am fine.
Thanks.
Ela'cığım, güzelce yazdın. Şimdi bunu iyice öğrenmen için bunu ben sana 10 defa yazdırmam lazım. Ama videoda yazarsak çok uzun olur. O yüzden bu biraz daha önceki öğrendiklerimize göre biraz daha uzun bir cümle olduğu için tamamen videoda değil, videodan sonra da devam etmiş olacağız. O yüzden biz şimdi öğrendiklerimizi bir tekrar edelim. Diyalogumuzu yapalım, tamam mı?
Tamam.
Başlayalım ve en son nasılsın diye soracağız. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben iyiyim, teşekkür ederim diye cevap vereceğiz, tamam mı?
Aha.
Başlayalım mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Hello.
Hello.
What is your name?
My name is Ela. What is your name?
My name is Bedriye. Nice to meet you, Ela.
Nice to meet you too.
Okay. How are you? Okuyabilirsin. You can read. Okuyabilirsin. I
I am
fine.
fine, thanks.
Thanks.
It and you.
And Okay. And you dedin bana, benim nasıl olduğumu sordun. I'm fine. Thanks diyorum. Tamam mı? Ya da great ya da çok iyiysem great thanks derim. Şimdi sevgili öğrencilerim, burada videomuzun sonuna geldik. Biz bunu Ela ile videodan sonra tekrar çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.